Merhaba arkadaşlar. Bir tane oyuna girdim, yürüyüşüm değişti. Bu oyun uçak sürme oyunu. Ha, hayır ben süreceğim uçak. Haha. Ben bineceğim buraya. Hayır ya ben süreceğim. Sen sürmeyi bilmiyorsun işte. İniyorum ben. Evet. Koş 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 koş. kırk, yetmiş, doksan, doksan, yüz, elli, seksen, doksan, yüz, yüz seksen, yüz, elli, seksen, doksan, yüz. Bakalım. Uçak var mı? Heh. Bu uçağı bu sefer ben süreceğim. Bunu ben sürsem. Nasıl gidiyor? Arkadaşlar ben gitmeyi biliyordum da bu oyunda. Lan nereye gidiyor? Oha maviye bak maviye. Mavi ne yapıyor lan? Öldüm. Gri maviden bırak. Gri mudur nedir? Kuleyi mahvetti işte. Hayvan ola hayvan. Hayvan ola hayvan. Hadi. Ya kalksana orospu. Arkadaşlar like atmayı abone olmayı unutmayın. Hadi. Lan yaprak şunu. Diyorum ki, diyorum ki telefona seni gidiyemez. Aa oyunlar attı.
Aradığın güç içinde. Supradyn her gün yanında. Supradyn Focus, multivitamin, mineral, ginseng ve zeytin tohumlarını içerir. Hayat seni zorladığında duracak mısın? Yoksa Supradyn, durma, devam et. Türkiye'nin çikolata fabrikası.